Herkese merhaba arkadaşlar. Denizen'in birinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bir simülatör oyunu ama ne simülatör olduğunu ben de bilmiyorum. Hani vardır ya manav simülatör, berber simülatör falan filan fistan. İşte bunda belirli bir şey yazmıyor. Bu herhalde ki genel hayat simülatörü. Hayat simülatörü derken hayat kadını simülatörü değil. Açıklamasını okudum, anladığım kadarıyla yani böyle bir yarrağımı anlamamışım ki. En iyisi oynayıp görelim. Denizen erken erişime hoş geldiniz. Lütfen düşüncelerinizi paylaş. Ya ne düşünce? Ben düşüncem yok ki paylaşayım. Oyun çöktü. Oyun çöktü. Denizen X'e yanıt vermiyor. Yanıt ver Denizen X'e. Denizen X'e. Hayır. Video iptal, video iptal. Bugünlük benden bu kadar. Başka bir videoda hep... Acaba niye öyle oldu lan? Programı kapatıp ben bir daha geliyorum. Şimdi geliyorum. İlk olarak arkadaşlar karakter yaparak başlıyoruz. Yani kendimizi seçeceğiz. Kamerayı aşağı aldım. Cinsiyetimizi seçelim. Kadın ve erkek. Oğlum sanki kadın bu adamdan daha yakışıklı amına koyayım. O nasıl oluyor? Her neyse yüz hatlarımızı seçelim. Hayır, bu ten rengiymiş. Yüz hatları değilmiş. Bu ne oğlum, bu 85 yaşında. Saçımızı seçelim. Bu ne lan? Nargile de içer bu yakında. Bu da olmaz. Ben saç rengimden çok... Saç rengini amına koyayım. Saç modelimden çok bu benziyor. Yani kendime yakın bir şey çıkartmaya çalışacağım arkadaşlar. Benim saç rengim her videoda değiştiği için belirli bir saç rengi seçmeyeceğim. Burası önemli değil. Ne yaparsam yapayım yakışıklı olmayayım. Bunun gözleri niye şaş? Yarrak gibi böyle bakıyor. Düz baksana amına kodumun oğlu. Bunun saçını biz metalik gri yapsak yine değişmez. İsmini gireyim, oyunu başlatayım en iyisi. Umut Sikişense. <laughs> Her zaman bu esprileri yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Huylu huyundan vazgeçmez. Umut Bağrı Yanık. Umut Yalın Ayak. Arkadaşlar bu arada bazı insanlar benim soyadımı Yalın Ayak zannediyor. Hayır, benim soyadım Yalın Ayak değil. Evet. Keşke Yalın Ayak olsa. Bu adamın tipine Fehmi adı yakışır ha. Tam bir Fehmi tipi var bunda. Bak normalde Fehmi ismini çok duymamışsınız ama bilmiyorum aklıma geldi. Soy ismin olsun. Fehmi Baygın giriyorum. Yemin ederim hele rastgele. <laughs> Bilmem aklıma geldi. Oyunu başlat diyeceğim. Fehmi Baygın olarak başlıyoruz. Evdeyiz. Burası bizim evimiz. Yeni evim. Şehirdeki en güzel yer olmayabilir ama iyi bir başlangıç. Dün doğu yakasından birkaç mobilya kapmayı başardım. Buraya rahat hissettirmek için her şeyi yerleştirmem gerekiyor. Ondan sonra iş aramak için telefonumu açmalıyım. Fatura ödemelerimi kaçırmak istemiyorum. Evimizi bir tanıyalım. Konutunuz sizin evinizdir ve yerel mağazalardan alınan mobilya ve kaplamalar kullanarak kişiselleştirebilir. Ya diyor işte sandalye getir, televizyon getir, artık istediğini yap diyor. Ama ben fazla mobilya sevmiyorum evlerde ya. Ya buraya bir sandalye koyayım, bu taburede yemek yiyeyim, bir tane de yatağım olsun yeter. Mobilyayı ne yapayım ben amına? Gereksiz para. Mobilyalar da öyle pahalı ki. Git de mobilyacılara çalış. Burası benim odam. 405 numaralı odaya 2 eskort çağırabilir miyim? Şimdilik o kadar param yok.
1+0 amına kodumun evi. Tuvaleti nasıl yapacağız? Bak bak. Ya nasıl derler, yumuşak bir tipe benziyor. Tuvaletini yaparken bile böyle derin bakışlar atıyor. Ne biçim bir adam. Konfeksiyon. Bazı yerlere erişiminiz ve işe uygunluğunuz görünüşünüze bağlıdır. Giymek için favori kıyafetlerinizi seçmek üzere konutunuzdaki gardırobu kullanarak görünümünüzü özelleştirin. Her neyse. Tamam tamam ha öf. Kendimize bir elbise seçelim. Elbise bu oyunda bayağı önemliymiş. Görünüşümüz güzel olunca arkadaşlar işverenimiz de çok oluyormuş. Mont. Masa tam bir beyefendi montu. Oğlum bunu nerede çaldın amına koyayım? Spor salonunda mı çaldın? Yine en iyi üstümüz gözlük de takalım. Ben o şaş gözlerim görünmesin. Kilot. Wow. Çizgili kilodumu giyeyim bugün. Olası bir acil durumda herkes onu görsün. Şimdi envanterimi açacağım. Bakın eşyalarımız bunlar. Bir yatağım var. Zaten bir odam olduğu için yatağı direkt olarak şuraya cam kenarına koyacağım. Ya da böyle ortaya koyayım, yanlara komodini getireyim. Oo! Bildiğiniz üzere arkadaşlar yatak kaç kişilik? Çift kişilik. Burada böyle pencereyi açacağım, komşular görsün ben burada pompa yaparken. 24 dolarım var, başka da hiçbir şeyim yok. Şu an var ya çapulcunun önde gideni. Piyango biletimiz var. Şimdi 5 farklı çeşidi bulunan bu bağımlılık yapıcı check-out bileti daha fazlası için gelir gelmenizi sağlayacak. Kullanalım hele. Kazı kazan. Bunları tutturursak para kazanıyoruz. Bu yaşıma gelmişim hala cebimde 24 dolar var. Sizce ben kazanır mıyım bu yarışmayı? Kazanamadım. Sigara var cebimizde. Bu arada ben sigara kullanmıyorum. Ben bir kere bir nargile içip fotoğraf attım. Herkes beni nargile bağımlısı zannetti. Amına koyayım, hayatım boyunca ilk kez bir nargile içtim. Oyun fotoğrafa çekip attım. Millet dedi zaten senden beklediğimiz hareketler. Kullanmıyorum ne sigara ne nargile. Sadece arada bir belki nargile iç. Onu da içmeyin. İçmeyin ulan!
Oğlum erkekliğiniz biter lan. Yarın bir gün sikiniz kalkmaz.
Evde yapacak fazla bir şeyim kalmadı. Zaten uzanacak bir koltuğum bile olmadığı için ben dışarı çıkıyorum. Şurada çer çöp var. Mesela bizim komşu kendine görmüyor arkadaşlar, insin dışarıya atsın. Böyle benim kapımın önüne bırakıyor. Şimdi ben bu çöpün içine yazsam kullanılmış prezervatiften tutun makyaj ürünlerine kadar her çeşit envai çeşit şey çıkacak. Bunlar karı koca benim başımın metimi yemiş. Tam böyle karşımda ben şikayetçiyim bunlardan. Böyle gidelim. Telefon. Ajandanızı kontrol etmek için, mali durumumuzu yönetmek ve konut satın almak için telefonunuzu kullanın. Ayrıca iş başvurusunda da bulunabilir ve yeni arkadaşlarla tanışabilirsiniz. Telefonunuzu açmak için POS'ini kullanın. Hemen bir telefonumuzu açalım, ne var ne yok. Bugün çarşamba. Tamam, hava durumu parçalı bulutlu. Austin bize mesaj atmış. Fazladan iş aradığını duydum. Ne doğrudur Austin. Açlıkta ölüyor amına. Ben bu <laughs> iki günde param biter sonra açlıkta ölürüm. Fazladan iş aradığını duydum. Vaktin olduğunda Jutler'daki evime uğra, sana detayları anlatırım. Jutler nere amcık? Ona da haritadan mı bakacağız Jutler nere diye? Bak bankayı açıyorum. Oğlum ben gideyim yardım fonu mu oluşturayım ki hemen? Bu nasıl bir para? Hesap makinesi. Günde 5 dolar yesem, bir hafta yesem, bakın basit bir hesaplama, bir haftayı bile çıkaramıyor şu an benim mali durumum. Bir dışarı çıkalım da onun Jutler'daki evine mi gidelim, ne yapalım artık? Birinci kattan hemen aşağı doğru iniyorum. Önce bence o 24 doları bir güzel ezelim ortamlarda. Ondan sonra işte çalışmaya başlayalım. Merhaba kadın.
Isabella kadını. Önce bir eğlence mekanına girelim. Kendimizi bir gösterelim ona göre. Bu hayatta paranız yoksa, kariyeriniz yoksa insanlardan köpek muamelesi görürsünüz. Bu da hayatın acı bir gerçeğidir. Bakalım bize nasıl davranacaklar. The Station burada bak, sesten belli burada bir eğlence var. Hadi be bana 2-3 muamele yapın da gidelim. İyi muamele yapın ha. Bir bar. Şurada kumar oynatıyorlar. Güzel bir kadını koymuşlar. İnsan aklını çeliyorlar. Yalan. Burada donuma kalırlar benim. Merhaba. Benim bıçaklar şimdi tipe bak. Ah! <laughs> Az önce yaptım, gördünüz mü yaptım espriyi. Bu adamın keyfine bak. Piç sanki emekliye ayrılmış da bir ton parası var, harcayacak yer arıyormuş gibi bir duruşu var. Oğlum bana el kol yapma, seni öldürürüm ha. Bu bayanın yanındasın diye karışmıyorum. Bizim raconumuza ters. Biz birinin yanında kadın varsa o adama bulaşmayız ama ben seni bir yerde tek yakalarım. Bremen bana bir içki ısmarla ha. Kendin içisin ele olmuş iç. Merhaba, bir içecek. 2,5 dolar yok. Lakır lakır içiyoruz. Burada tanışabileceğim hanımefendiler yok mu lan? Buraya eğlence mekanı değil mi? Ne rama geldim ben buraya, içki içmeye mi geldim? Bir adet kadınlar tuvaleti, bir adet erkekler tuvaleti var. Biz erkekler tuvaletine girelim. Birinin burada kanaması varmış ne? Oğlum sen bana iyi el kol yapsın. Giydiği elbiseye bak hele. Ulan ben burada kimseyle etkileşime giremeyecek miyim? Biraz kumar oynayalım bari. 5 dolarlık oynuyorum. Tamam, duruyorum. Kazandım mı? Oy orospu benim 5 dolarımı aldı. Bir daha dağıt orospu. 20 duruyorum. Evet. Kazandım geri 5 dolarımı, bir daha da oynamıyorum. Ne kar ne zarar. Sen beni o köftelerle karıştırdın abla herhalde. Çıkıp gideyim buradan. Boş beleş yer amına. Eğlence mekanı diye açmışlar. Ne kadar geri zekalı varsa orada toplanıyor. Abi bana biriniz iş versenize Niçin Bey. Ne yapıyor bana mı dayıyor? Anana uçan tekme. Merhaba, gününüz nasıl geçiyor? Yoğun ama verimli. Böyle günleri seviyorum ya seninki? Bunu oğlum. Bu adama en az 4 leşi vardır. Beşincisi ben olmayayım. İyi günler abi. Bana mesaj atan o gerizekalının evi nerede? Oğlum bana iş verin lan. Austin evi. Bu kardeşimizin yanına gidelim. Bize mesaj atmıştı. İş vereceğim demişti. Of. Austin ne haber moruk? Hey selam tatlım, seni burada ilk kez görüyorum. Yeni misin? Uğraman iyi oldu. Yardıma ihtiyacım olan bir şey var eğer zamanın varsa. Zamanım var ama param yok abi. Belki de ne konuda yardıma ihtiyacım var? Bir de telefon numaramı nereden buldun diye soracağım. Bir sürü istihbaratımız var. Bak eğer ilgilenirsen bir müşterim için biraz kirli işim var. Bizim sonumuz hiç ayrı alamet görünmüyor. Bu adam pis işlerini bana yaptıracak. Benim gibi çakal çukala yaptırıyorlar. Bunlar parasına sefasına bakıyor. Ben de hapishane köşelerinde sürüneceğim. Gerçekten bir hayat simülatörü ha. Tabii sizin için ne yapabilirim?
Pekala dinleyin. Müşterilerimizden biri yerel bir dağıtım şirketi tarafından fena halde dolandırıldı. Hedef Hoiser dağıtım. Hoiser dağıtıma ne yapacağım ben abi? Ha? Şiddet yok. Müvekkilimiz şirketin yozlaşmış sahibinde bazı hassas veriler istedi. Depolarına girmenin bir yolunu bul ve ofis bilgisayarına ulaş. Yasa dışı zaten. Teklif masada. Eğer ilgilenmiyorsanız sorun değil. İlgileniyorsanız iş tamamlandığında ödemeniz için buraya geri gelebilirsiniz. Görevimiz deponun arka girişine girmek ve müdürün bilgisayarından veriler çalmak. Eyvallah abi. İş bitince gel paranı al diyor.
İş bitince aldığım parayı seninle ezelim mi? Senin patronunu siker.
Çok güzel kızsın da tek sıkıntı o ayakların 47 numara. Şurada bir alışveriş merkezine girdim, bir maymuncuk satın alacağım. Sonra bahsettiği depoya gideceğim. Mesela merhaba kardeş, bize bir maymuncuk be, ev soymak için. Bu nedir? Lamba. Giriş aracı. Evet, maymuncuk bu. Satın aldık. Adamın bana çektiği muameleyi gördünüz mü? Ben dedim benim numaramı nereden buldun? Dedi ki bizim çevremiz geniş, sistemlerimiz var, istihbaratçıyız falan dediler. Kesin bir araştırma yapmışlar. Şehirdeki en boş beleş suça meyilli kişi kim diye ben çıkmışım, bana göre verdi. Huzur bakın depo burası. Ben bu depoya arkadan gireceğim.
Arkadan girmek suç mudur?
Maymuncuğu da aldık. Şurası mı abi? Yani burasının kapıya benzer bir yanı var mı? Buradan da giremeyeceğimize göre aynen de şura. Bak üstünde soru işareti var. Şimdi bu maymuncuğu kullanalım. Da nasıl kullanılıyor? Zorla girme. Ay ne oluyor be? Bir daha deneyelim. Amını siktik, şeyi de kırdık. Oğlum atletli. Şu arkandaki kızıl derelinin mızrağını alırım. Senin götüne saplarım. Sen bize verdin bu maymuncuklar ne iştir oğlum? Para kalmadı, ben birazdan görevi yapamayacağım ha. 2-3 daha başarısız olursam. Oğlum göründüğünden zor bu arada. Ya yine yapamadım. Bir tane oldu. İki tane oldu. 3, 4. Bismillahirrahmanirrahim. Aha da kapıyı açtık. On dedi bilgisayar odası nerede ya? Forklift. Forkliftler palet yükünü taşımak için kullanılabilir. Forklift taşıyıcısını nedir bu? Buradan gidelim. Ofis nerede abi ayran? Patronun ofisi. Şu tarafta kalıyor. Yolumuzu açalım madem. Odaya erişmek için. Bu yükü kaldıracağım. Ya bu nereden çıktı ya? Her göreve zorluk koymuşlar ya. Kaldırıyorum. Paket hazır. Yolu açacağız. İndiriyorum. Evet, sıkışık aldım. Bir daha kaldırıyorum. Pardon. Ne oluyor lan? Sıkışık aldım. Ya ne yapıyorum ben? Lan beni öldürün. Bir dakika arkadaşlar. Ya beni depo diye görevlendirdiler. Hırsızlık diye amına koyayım, burada kamyon kullanıyoruz. Vallahi billahi ya.
Araba sıkıştı. Başka bir araba var mı? Neyse ki yedek araba koymuşlar. Bununla açalım yolu. Çok güzel. Hızlı olacağım. Bu sefer böyle eşek gibi oynamayacağım. Burada kal abisi. Evet. Görüyor musun bana yaptırdıkları işe? Kaç yaşıma gelmiş bir hırsızım. Hiç saygı maygı denen bir şey kalmamış ki. Yolu açtırıyorlar. Bu yolu açacağız ki ofise ulaşalım, patronun ofisine, oradaki verileri çalalım. Mesleğin ne? Veri hırsızı. Amına soktumun zenginleri. Bütün işi garibanlara yaptırıyorlar. Garibanlar da yapıyor. Ne yapsınlar? Çünkü garibandır çünkü. Bunu da açayım. Yolu açıyoruz, az kaldı. Dari, dari, dari. Yolu açtım sayılır. Ya yeter, şu makineden çık. Midem bulandı ya. Şuradan ofise giriyoruz. Evet. Patronun odası. Patronun odası da oda ha. Vay be, çift monitör. Göt verene bak. Onun dediği veriler nerede? Nerede olacak? Kasada. Oha, hack terminali. Bu nasıl yapılıyor ya? Bunları birleştirmem lazım değil mi? Yakalanmadan arkadaşlar durun, güvenlik kilidini kırmalıyım. Yarayıyoruz. Durun. Güvenlik kilidi. Amına koyayım, ölüyorum. Lan biz bu veri akışını ne yapak?
Access denied.
Yapamadık ki, yakalandım kes. Yemin ederim ya. Oğlum bana basit bir iş dedi, beni getirdikleri yaptırdıkları şeye bakın hele. Ben bunu çözüyorsam bana Nobel Barış Ödülü versinler amına koyayım. 2 saattir uğraşıyorum. Bak hele. Birleşmiyor ki bunlar. Birleşme noktası yok soktum işin. Kesinlikle dolandırıyorlar insanı. Neredeyse birleşiyor.
Access denied.
Access denied tabi.
Access denied.
Ananın amı. E ben zaten bunu çözebiliyorsam ben gideyim hacker okuluna gireyim, banka hackleyeyim amına koyayım. Ben ya bu gerizekalı müdürün verilerini götüme mi sokacağım? Direkt gideyim banka hackleyeyim. Ben bu kadar yetenekliysem. Bana de basit bir çalma görevi, bakır çalacakmışsın gibi beni yolladı. Gittik yaptığımız işlere bak. Dur. Olacak mı? Oh be.
Access granted.
250. denemece Access Kankins tabii ki. Hack terminali, ışıklar, güvenlik kameraları kullanım dışı, saklanan dosyalar. Bunun ifşası, bu müdürün ifşası. Mesela bunu arkadaşlar pavyona falan gidiyor, orada sevişiyorlar. Onların kasetleri, masetlerini hepsini indirdim şu an. Çıkıyorum. Giden paramı alın. Benim işim burada biter. Sen nedir oğlum bizi rezil ettin? Ben var ya 5 kişinin yapamayacağı işi yapmışım bugün abi. İş çıkardın, işte ödemen başka bir iş. Ha, tamam ödememi ver. 250 dolar verdi. Senin o çizgili yarrağına kurban.
Hey, 250 dolara ezelim mi barlarda? Şu yandaki arkadaki yer ne yapıyor abi? Çıkalım gidelim. O sonda niye öyle bir hareket yaptım? O nasıl beni çekip vurmadı? Bir telefonumu da açacağım. Şurada sosyal diyen bir şey var, o ne? Amara 27. Finansal planlayıcı. Gündüz koşucu, gece eğlence düşkünü, bitiş çizgisini ve sonrasındaki partiyi düşünen birini arıyorum. Ruh eşimi buldum. Bununla nasıl buluşacağız? Mesaj atalım. Hey, takılmak ister misin? Hey, üzgünüm Fehmi Baygın. Şu anda sohbet edecek vaktim yok. Sen sohbet edecek vaktin var, Fehmi Baygın'a yok. Orospu seni. Bir daha darlayayım bu sefer. Amına kodumun kaşarı. Bu kim? Mark. Öğretmen. Lise sınıfı lideri, rahat okuyucu. Ne bana ne Mark'tan amına. Bazen bardağın yarısı boş değildir. Tamamen paramparça olur. Felsefe yapmaya çalışmış 24 yaşında pasta şefi. Bu bize pasta bile yedirir ha. Buna bir mesaj yollayalım. Vay canına, harikasın mı diyeyim? Modern sanat sergilerini gösterişli denizde bana rehberlik etmek ister misin? Bir matara ve düşük beklenti. Şunu bir yazalım. Soyut resimlerle dalga geçebildiğimiz ve aşırı pahalı enterosyonlarla gözlerimizi devreyebildiğimiz sürece ben varım. Peki ya matara? Tartışılmaz. Taka gecesi var mısın? Taco gecesi. Ya ne diyor bunlar, nece konuşuyor ya? Bir işim çıktı. Taco gecesi deyince dedi bir işim çıktı. La ben yanlış yaptım amına koyayım. Ben herhalde konuşmayı bilmiyorum ya. Amara'ya bir daha mı mesaj atsak ne? Taze pişmiş kurabiyeler burada. Yok yok, bunlar ya benim tipimi beğenmedi ya da benim banka hesabımı görüyorlar bir şekilde, hoşlarına gitmiyorum. Meslekler. Pizzacı, forklift operatörü, barmen. Barmen olarak bir işe başlayalım mı arkadaşlar? Pavyon ismi The Hitching Post. Unutmayalım, oraya gidelim. Bir de galiba bu oyunda benim bir arabam varmış arkadaşlar. Ona bir bakacağım. Benim arabam bu. Şimdi yeni iş yerime doğru yol alayım. The Hitching Post. Oraya gitmem lazım. Ama hangi yolda kullanacağız? Şu yolu kullanacağız. Ya buradan, bu da ne biçim bir navigasyon? Yolculuk bizi bekliyor arkadaşlar. Çık abi, ezerim. Abi ezer abi. Bir dakika. Kaza ettik bir dakika ya ulan. Üzerimizdeki kem gözler nedir böyle? Arabadan nasıl iniliyor? Adamın durumu iyidir galiba inşallah. Allah bana yardım eden ne dostlar, ben katil olmayacağım bu genç yaşımda bunu izlemeden yanmayacağım ben böyle bir baba. Yardım edin! Yardım edin hanımefendi, yardım edin. Az önce orada bir tane tır şoförü çarptı kaçtı. İşte polisi ara, tır şoförü kaçtı çarptı. Lan yaşıyor musun? Evet, o adamın hatasıydı, kendi yol atladı. Yaya geçidi denen bir şey var. Amına kodumun çocuğu, sen nedir otoyol atlıyorsun? Burada benzinlik var. 2-3 lira mazot ekleyelim de. Yolda kalmayalım amına. Abi bana bir 10-16 litre fazla olur la. 5 litre yerli orada bırakması yeter. Tamam.
Deponun dolduğunu da nerede anlayacağız ki? Dur, arabayı vurduk. Ben gerçek hayatımda da böyle amına koyduk biz orada ağır hasar bırak. Araba sürme eğlenceli ama sanki oyunda onu fark ettim. Bara doğru yol alalım. Şu yukarıdan gidiliyor galiba. Haritada ben öyle gördüm. Bir yanlış olmasın. Tamam. Buradan da sağa döneceğiz. Ulan geçtik mi yolu? Geçmemişiz. Buradan döneceğiz. Böyle çimden de gidebiliriz. Başta ben mafyaya bulaştım. Bir veri hırsızlığı yaptım. Sonra dedim ki benim sonum hayra alamet değil. Ben en iyisi bu işleri bırakayım. Adam akıllı namusumla barmen olarak çalışayım. Onun için ben düzenli bir hayata geçmek istiyorum. Barmenin olduğu kısma geldik. Şurası. Burası bizim şehirdeki o boş beleş yere benzemez. Büyük bir işletme gibi. İçeri girdim. Kabul etti sonunda be. Benim işim nerede? Merhabalar. Yine bir erkek bir kadın tuvaleti. Personel harici giriş yasaktır mı diyor. Ne diyor amına koyayım? Şuradan gireceğiz. Merhaba, bir isteğiniz. Sen kızı mı azarlıyorsun? Oğlum elini indir. Elini indir, araya girerim. Hanımefendi çekil burada, uzaklaş, sıkıntı çıkacak. Tamam mı? Amına koyayım, bir tane vururum seni öldürürüm. Kafa atarım amına koyarım. Kıza yaptığın şekli şemali bize yap oğlum. Bıçağın dili yoktur. Hiç kimse mermiden hızlı değildir, ayık ol abi. Görüşürüz. Azrail'in olurum. Etkilenmedin mi? Sabahtandır seni burada savunuyorum. Ha? Ne biçim bir insansın sen? Abi ben nerede çalışacağım? Bana iş yerimi göstersenize size zahmet. Merhaba. Ben burada çalışacağım galiba. Buyurun beyefendi. Karanlık ne, öyle bir içki mi varmış? Dark. Koyalım şuraya. Oh. Yarasın abime. Siz keltoş meyveli. İki meyveli. Fruity. Buyurun. Oh. Dolduruş sesini görüyor musunuz beyefendi? İki tane götüreceğim. Seninki bu. Seninki de geliyor. Al git. Bu adam ölmüş, ağlayanı yok. Karanlık. Oğlum sen için yeterince karanlık, bir de karanlık mı içiyorsun? Size de geleceğim beyefendi, buyurun. Bal getiririm sana abi. Ama bal içme bence. Oğlum burada bir de azarsın, bize saldırmaya başlarsın. Ya sen siktir git, emekli kuyruğuna gir, burada ne işin var? Ya ben size servis yapıyorum. Herhalde ki bahşiş daha icat edilmemiş, birinizin cebinde akrep mi var cebinizde? İnsan der bu adama da bir şeyler ikram edeyim. Anca izlesinler. Tamam ben mecburum size hizmet etmekte ama insan kendi böyle kötü hissediyor. Meyveli mi? Ben sana meyve olayım, sen beni. Meyveliymiş. Frutti. Oğlum frutti bu. Kadına servis yapacağım diye birden unuttum, heyecanlandım. İçme. Lütfen içme bak. Güzelliğine heba etme be. Ya ama ben seni böyle görüyorum, içim paramparça oluyor ya.
Lan ne zaman senin gibi bir sevgilim olacak ya? Buyur yarasın, mezara mı götüreceğim paraları? Ye tabi. Amca dakika bir gelip bal isteme bal. 5 kavanoz bal sadece 100 TL esprisini sana yapmak istedim. Birden ele içimden geldi. Gençliğini burada heba etme delikanlı. Ben de buraya düştüğümde senin yaşındaydım. Buraya giriyorsun bir daha çıkamıyorsun. Sen abi tavsiyesi dinle, ben senin kötülüğünü istemem. Bak sen geleceğin de aynı böyle karanlık. İşin bitti ama yine de. Paramızı verdiler mi lan onlar? Vermişler. Baya bir para vermişler ha. 442 dolarım olmuş. Demek ki benim çalışma stilimi falan da beğenmiş bunlar arkadaşlar. Şimdi biz çalıştık. Çalıştığımız parayı yemeyelim mi? Şurada Vote Night Kulüp diye bir gece kulübü varmış. Oraya gitmeye çalışacağım. Altımızda araba da var zaten. Kullanalım gidelim. Aslında benim çalıştığım yer içki satan bir yerdi. Ben kerhaneye gitmek istiyorum da bu oyunda bir türlü kerhane bulamadım ya. Ay pardon. Siz bana çarptınız, sigortanızın amına koyarım şimdi sizin. Gözlerimi görmemiştim. Bir cinayette işlemiştim o günü yanlışlıkla. Bu kaçıncıydı lo? Hayır. Ulan bu bardaki kadın. Aşkım! Aşkımız buraya kadarmış. Yanlışlıkla ezdim amına. Abi burada bir pavyon varmış. Nerede? Çok ünlü bir mekan. Şehir merkezine geldik. Oğlum var ya, şehirli insanlar bizi ezmesin burada. Hayırdır lan, köyden gelmişiz, kasabadan gelmişiz diye biz insan değil miyiz? Biz araba kullanamaz mıyız dayı? Öyle bir imada bulundun sanki. Gece kulübünü buldum. O kadar gezdim, yeni buldum. Işıklı olan her yer gece kulübüdür, öyle değil mi? Night gece kulübü. Burada kumar değil de daha çok bak dans. Görüyor musun? Satın al. Gir hele. Nereye gidem? Aşağıya mı gidem? Abi odalarınız out of order. Başka. Oo! İşte şehir hayatı budur. Eğlence hoş, vurmala pompala. Yaşa bakma, önüne gelen deliği doldur. Oh yeah, Mediterranean. Merhaba. Ay sana niye merhaba diyorum ben? Çok güzelsiniz. Bu ne oğlum? Penguen dansı mı amına koyayım? Bir ara moda olmuştu ya, düğünlerde herkes onu yapıyordu. Baksana nasıl dans ediyorlar. Oğlum ciddi şekilde söylüyorum. Baban seni bu halde görse ne düşünürdü he? Adam prezervatif markalarına sponsor olurdu yani. Çocuk yaptığına bir pişman olmuştur o şimdi. Benim oğlum herhalde ki böyle oynasa açık söyleyeyim gideyim elde tüfekle onu vurdum amına koyayım o eski töre dizilerindeki gibi. Arkadaşım burada niye kimse benimle olmuyor ya? Bir dakika ben şu kapının önüne bir çıkayım. Ben o sevgililerime bir daha mesaj atayım bu saat. Zaten yavaş yavaş sabah oluyor. Jit değil de öbürünün adı neydi? Amara gel artık be gülüm. Amara gel senle olalım Amara. Bütün mesajlara tıklıyorum. Niye bana dönmüyorsun ya? Şimdi ben bu kızı nasıl etkileyim? Bu gece kampa gitmek ister misin diyeyim mi?
Üzgünüm. Tabii kadın korktu. Bence şahsen çok iyi anlaşırdık. Sence de öyle değil mi? Bir işim çıktı. Ya Steve Jobs'sınız sanki amına koyayım. Hepinizin bir işi var. Bill Gates'siniz. Hey üzgünüm. Orospu, hem diyorsun sana katılabilirim, hem de diyorsun üzgünüm. Bir dakika. Ya ben bir evime gideyim hele belki. Bir dakika, ben şimdi çıldıracağım ha. Ulan çekilin önümden serseriler. Oğlum oyundaki harita ne kadar da büyük. Bence bu oyunu çok fazla geliştirecekler gibime geliyor. Biz biraz erken mi oynadık ne? Zaten erken erişim yazıyordu. Bir dakika, drifte gerek yok. Bu dağ yolunda giderken aklıma çok anlamlı bir hayat hikayesi geldi arkadaşlar. Onu size anlatacağım. Bir gün bir tane adam hayat kadını kiralayıp arabayla dağa gitmiş. Neyse orada bir güzel işi pişirmişler. Ama geri dönüş yolunda ne olduysa birden arabanın tekeri patlamış, dağda mahsur kalmışlar. Bunun üzerine hayat kadını demiş ki bugün iki şeyi patlattın. Bir tekeri, iki amımı. Olayı anladınız mı? <laughs> Yani bence çok anlamlı ve komik. Benim hayatıma çok şey kattı bu hikaye. Son bir kez mesaj atacağım. Sevgili yapamazsam bu bölümü burada bitiririm. İleri gideyim. Yani sevgili gerçekten çok istiyordum. Niye yapamadım be? Bütün gece kulüplerini dolaştım. Barda çalıştım. Ona rağmen ayarlayamadım. Burası da başka bir şehir. Ay durun! Bak hele, bak hele, bak hele. Kadının bir şeyi yok gibi. Devam edelim. Gelmiyorlar, gelmiyorlar. Neyse artık bu bölümü burada bitirelim. Sevgili de yapsaydık güzel olurdu ama nasip olmadı. Yapacak bir şey yok. Bu bölümde yalnızlığı tattık. Çoğu bölümde olduğu gibi. Dediğim gibi bu tarz farklı simülatör oyunlarının devamının gelmesini isterseniz like atıp abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.